Merhabalar, Ehliyet Mete Hoca kanalına hoş geldiniz. Burada araç ve motor bilgisi dersimize devam edeceğiz. Ve bu kısımda motor parçalarının görevlerinde hakkında bilgi vereceğiz. Yine hangileri sabit parçalar, hangileri hareketli parçalar, bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlarım. Bizleri Instagram'dan Ehliyet Mete Hoca yazarak takip edebilirsiniz ve sorularınızı buradan sorabilirsiniz arkadaşlarım. İsterseniz fazla vakit kaybetmeden şöyle motor nedirle başlayalım. Motor dediğimiz şey nedir arkadaşlarım? Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini veyahut da elektrik enerjisini mekanik enerjiye çeviren parçalara biz ne diyoruz arkadaşlarım? Makinelere biz motor ismini veriyoruz arkadaşlarım. Peki motorun parçaları dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? Motorun parçaları dediğimiz zaman bir hareketli parçaları var arkadaşlarım, bir de sabit parçaları bulunmakta. Öncelikle sabit parçalarından başlayacağız. Sabit parçalar arkadaşlarım hareket değildir ve bunlar genellikle diğer hareketli parçalara ne yapar? Bir kapak görevi veyahut da bir yatak görevi gören parçalardır arkadaşlar. Neler var burada? Kulbütör kapağı var, silindir kapağımız var, motor bloğumuz var ve bir de yağ deposu dediğimiz karterimiz mevcut. Öncelikle kulbütör kapağı nedir arkadaşlarım? Kulbütör kapağı ne yapar? Kulbütör sistemi dediğimiz sibopların bulunmuş olduğu bu sistemi, biraz sonra siboplardan vesaire de bahsedeceğim. Hocam onu bilmiyoruz daha der gibisiniz. Biraz sonra bahsedeceğim onlardan da. Sibopların bulunmuş olduğu üst kısmı kapatır arkadaşlarım. Eksantrik mili vesaire hepsi buradadır. Bunları kapatarak bu kısmı muhafazasını sağlar. Silindir kapağı nedir? Silindirlerin arkadaşlarım üstten kapatarak yanlı odalarını oluşturan kısımdır. Yani bir nevi şurası kulbütör kapağı ise arkadaşlarım şurası da silindir kapağı olmuş oluyor arkadaşlarım. Düz bir motorda. Burada da üst kısım arkadaşlarım şu kırmızının haricinde kalan şuraya kadar olan kısım nedir? Silindir kapağıdır arkadaşlarım. Ve motor bloğumuz. Motor bloğu hem crank miline hem de pistonlara yataklık eden. Bakın şu crank milimiz arkadaşlarım. Şurada. Şu da piston bilyal mekanizması diyeceğiz. Şu da pistonumuz arkadaşlarım. Bunların içinde bulunmuş olduğu, bunlara yataklık yapan arkadaşlarım kısım ise motor bloğu olaraktan geçiyor. En altta ise arkadaşlarım yağ deposu dediğimiz karterimiz. Şu sarı alan karterimiz oluyor arkadaşlarım. Bu kısımda bizim yağımız var ve buradan yağ pompası vasıtasıyla ne yapıyor? Yağ motorun hareketli parçalarına iletiliyor arkadaşlarım. Yağ deposu diyebiliriz karter için. Mesela şu da bir motor bloğu. Şunun içindeki kısım arkadaşlarım, şu görmüş olduğunuz noktayla işaretlediğim o görünen kısım içindeki bizim pistonumuz oluyor. Bunlar hareketli tabii. Şu motor bloğu hareketsiz. Şimdi geçelim hareketli parçalarımıza.
Arkadaşlarım, hareketli parçalar dediğimiz zaman aklımıza ilk gelecek olan kulbütör sistemidir arkadaşlarım. Ne işe yarıyor kulbütör sistemi? Şöyle yakınlaşmak istiyorum. Şu şekilde yaklaşayım. Arkadaşlarım, motorun üst kısmında bulunan bir sistem bu. Ve şu görmüş olduğumuz emziğe benzeyen parçalar bizim suboplarımız arkadaşlarım. Bunlar sırasıyla açılıp kapanarak ne yapıyor? Bazen içinde işte emme şeyi varsa, emme subobu varsa arkadaşlarım, buraya yakıt alıyor veyahut da hava alıyor. Yok, egzoz subobuysa arkadaşlarım ne yapıyor? Dışarıya egzozu veriyor arkadaşlarım. Bu şekilde bir sistem var. Bu sisteme biz kulbütör sistemi diyoruz. Şu dönen şeyler de arkadaşlarım bizim için eksantrik mili olaraktan geçiyor. Biraz sonra eksantrik milinden de ayrıyetten bahsedeceğim. Suboplar nelerdir arkadaşlarım? Silindirlere eğer yakıt hava karışımı dizel motorlarda ise sadece havaya almakla görevlidirler. Burada yakıt hava karışımı sadece benzinli motorda ve LPG'li motorda var arkadaşlarım. Diğerlerinde sadece hava girer. Yani dizel motorda sadece hava girer. Biz buna emme subobu deriz. Ateşlemeden sonra ortaya çıkan o gazın atılmasına sağlayan sibop ise egzoz sibobu olaraktan bilinir arkadaşlar. Ve tabii ki gelelim pistonumuza. Piston nedir? Arkadaşlarım, şu görmüş olduğumuz kısım bizim için nedir? Piston olarak bilinir arkadaşlar. Burada biraz yanlış işaretlenmiş. Siboplar şunlar arkadaşlar. Şu yeşil şeyler sibop. Şu kırmızı ve metalik olan kısım ise arkadaşlarım piston olarak bilmemiz gereken kısım arkadaşlarım. Segment dediğimiz şey ne? Hemen şurada gözüken arkadaşlarım şunlar segmentler olmuş oluyor değerli arkadaşlarım. Burada yine o da yanlış işaretlenmiş. Muhtemelen hatalı bir görsel ama olsun. Bizim için görseli gösterebilmem benim için önemli olan. Şöyle yaklaşarak göstereyim. Şu kısım piston. Şurada görmüş olduğumuz şu siyah siyah yatay çizgilerin olmuş olduğu yer ise segmentler. Ne işe yarıyor bu segmentler arkadaşlarım? Burada yağ var arkadaşlarım. Yağın içinde girip çıkıyor piston ve yağın buradan bu kısma geçmesini ne yapıyor? Engelliyor. Peki hocam geçerse ne olur? Geçmiş olsun olur. Çünkü aracınız yağ yakmaya başlar arkadaşlarım. Bu da önemli bir sorundur. Piston bilyal mekanizması diyor. Peki bu nedir arkadaşlarım? Şu aracımızın pistonunun dönmesini sağlayan sistemdir aslında. Onu da şöyle yaklaşarak göstermek istiyorum yine. Şu sarı kısım arkadaşlarım. Şu sarı kısım bizim için piston bilyal mekanizması olarak biliniyor. Ve ucu tabii ki crank mili dediğimiz şu mile bağlı. Bu sayede aşağı doğru o ateşlemenin vermiş olduğu patlamayla aşağı doğru inip kalkarak arkadaşlarım ne yapıyor? Bizim için crank miline enerjiyi iletmiş oluyor arkadaşlarım. Ve crank milimiz arkadaşlarım. Crank mili o da önemli bir parçamız. Ne işe yarıyor crank mili? Arkadaşlarım pistonlardan gelen düz itme gücünü ne yapıyor? Dönme hareketine çeviriyor arkadaşlarım. Şurada görmüş olduğunuz şu Şu şekilde göstereyim. Evet. Şu görmüş olduğunuz doğru şey bizim için crank milldir. Mesela şu pistonları takılı olmuş olan şu dönen mil bizim için crank milldir arkadaşlarım. Sadece tabii bu değildir görevi. Diğer motordaki diğer aksamların da hareket etmesini sağlar. Neyle? Tabii ki şu trigger kayışı demiş olduğumuz kayışla arkadaşlarım. Şu kayış çok önemli. Ne yapıyor bu kayışla arkadaşlarım? Buradan gelen enerjiyle arkadaşlarım siboplara, yani yukarıdaki eksantrik miline, yine yakıt otomatiğine, yağ pompasına, dispiratöre, enjeksiyon pompasına arkadaşlar bunların hepsine ne yapıyor? Hareketi iletiyor. Ve bu hareketi neyle iletiyor arkadaşlarım? Trigger kayışıyla iletiyor. İleride aracı aldığınız zaman ilk yapmanız gereken şey, eğer aracınız kayışlıysa, şimdi zincirli sistemler çıktı, içeride zincir var. Ama kayışlıysa kesinlikle ilk önce yapmanız gereken şey bu kayışı değiştirmektir. Çünkü bu kayışın kopması demek eksantrik milinin hareket etmemesi demek. Dolayısıyla arkadaşlarım aracınızın hapı yutması demek anlamına geliyor. Evet canlar, devam edelim. Trigger kayışı nedir demişiz. Ekonomik ömrü belirli bir kilometre ile sınırlı olan kayıştır arkadaşlarım. Mutlaka değiştirilir. Eğer aracı iterek veyahut da çekerek çalıştırırsanız arkadaşlarım, özellikle yeni araçlarda bu kopar ve koparsa da bir bardak soğuk su içmek zorunda kalırsınız. Aracımızı her zaman normal bir şekilde çalıştırmalıyız arkadaşlarım. Yani marş yaparak çalıştırmamız bizim için doğru olandır. Bakın burada trigger kayışı yukarıya gidiyor. Burada neyi döndürüyor? Şu eksantrik, diğer ismiyle kam milini döndürüyor. O ne yapıyor? Sibopların kafasına vuruyor arkadaşlarım ve onların aşağı yukarı yapmasını sağlıyor. Böylece buradaki işte yakıt gireceği zaman yakıtın girişini sağlıyor. Duman çıkacağı zaman ise dumanın çıkmasını, egzozun çıkmasını sağlıyor. Yine bitmiyor bakın, crank mili dediğimiz mil arkadaşlarım ne yapıyor bakın. Bunu döndürürken aynı zamanda burada yağlama sisteminde ne yapmış oluyor? Devreye almış oluyor arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, motorun parçaları bu kadar. Basit parçalar zaten. Bize buradan sınavda nasıl soru gelir? Hangisi hareketli parça, hangisi sabit parça diye sorulur arkadaşlarım. Bize sınavda sorulabilecek olan kısım budur. Yani hani işte diyecek ki bize aşağıdakilerden hangisi motorun sabit parçaları arasında yer alır diyecek. Siz burada hangilerini arayacaksınız? Kulübütör kapağı, silindir kapağı. Dikkat ettiyseniz kapağı diye bir şey varsa arkadaşlarım o kesinlikle sabit parçadır. Kapak adı üstünde bir yeri kapatırsın biter. Oradan kalsın aklınızda. Bir de karterimiz sabit parça burada. Zaten karter ne işe yarıyor arkadaşlarım? Karter bizim yağ depomuz demek. Yağımız burada bulunuyor arkadaşlarım. Bir de hareketli parçalarda size sık sık gelecek olan şeyler siboplar. Adı üstünde siboplar hareket ediyor. Kulübütör sisteminden gelir mi? Zannetmiyorum. Bir yerde kolu veyahut da mili diyorsa kesinlikle hareketli parçadır arkadaşlarım. Aklınızda bulunsun. Çünkü ana mil dediğimiz crank mili ve egzantrik mili sık sık karşınıza gelecek. Bir de sınavda size şöyle sorulabilir. Derler ki aşağıdakilerden hangisi belli bir kilometre sonunda değiştirilmesi gereken motor parçasıdır diye sorulacaktır. Ve sorulduğu zaman da %90 o sorulan parça triger kayışı olacaktır arkadaşlarım. Tabi bunları artık süsleyerek soruyorlar. Biraz daha işin içerisine bir şeyler katarak soruyorlar ama sınavda soru gelirse buralardan gelir değerli arkadaşlarım. Bunun dışında herhangi bir şekilde buradan soru beklemiyoruz. Yine belki hani piston bilyal mekanizması zannetmiyorum ama sorulabilir. Crank bile ama geliyor arkadaşlarım. Evet değerli arkadaşlarım, videomuz burada son buluyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sizlere katkımız olmuştur. Sizlerden ricamız bu tip videoların devamı gelmesi için bu videoyu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız bizleri çok mutlu etmiş olursunuz diyorum. Teşekkür ediyorum. Gününüz esen olsun. Hayırlı vakitler dileyim arkadaşlar.